Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Merhaba, ekranları başında bizleri izleyen kıymetli davetsiz misafir izleyicileri, Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz efendim, gezerken eğlendirmeye, eğlendirirken de aynı zamanda alanında uzman olan isimlerimizi siz değerli izleyicilerimizi buluşturmaya devam ediyoruz. Efendim bizler Türkiye yolculuğumuza Kayseri merkezden devam ediyoruz. Ağız sağlığı diyeceğiz efendim. Yanımızda çok değerli hekimimiz Abdullah Bey var. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve bizlere hangi bilgileri aktaracaklar hep birlikte öğrenmiş olalım. Abdullah Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Siz de Kayseri'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi hocam aslında burada ağız sağlığıyla alakalı çok güzel bilgiler almış olacağız sizlerden ama bunlardan önce biz sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Abdullah Özkara, 1998 yılında Kayseri'de doğdum. Üniversiteyi Sivas'ta Cumhuriyet Üniversitesi'nde okudum. 2021 yılında mezun oldum. Şimdi de memleketimde hizmet vermekteyim. 3 senelik diş hekimiyim. 1 senelik de işletmemiz 1 senelik olmak üzere buradayız. Kayseri'nin göbeğindeyiz.
Harika, merkezi noktalardayız aslında demiş olalım. Şimdi ben direkt konuya geçiş yapmak istiyorum. Hepimiz sağlıklı bir gülüş vermek istiyoruz, pozlar vermek istiyoruz ama bu noktada bazı insanların dişlerinde çürükler olabiliyor. Daha doğrusu ağız sağlığına dikkat etmeyen insanlarda çok fazla sıkıntılar yaşanabiliyor. Şimdi ağız sağlığı alanında bizler nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle onları dinlemiş olalım sizlerden.
Şimdi ağız sağlığı için hastalarımızın ellerinden gelen şey diş fırçalamak, diş ipi kullanımı yapmak ve düzenli olarak diş hekimine gelmek. Kliniğimize gelen hastalardan da ben en basit şekilde şöyle bahsedeyim. Gelen hastalarımızı önce muayene ederiz. Dişlerini muayene ettikten sonra röntgen çekilir. Daha sonra da problemli gördüğümüz noktayı tedavi ediyoruz.
Harika. Bu noktada aslında hocam özellikle dişlerde çürümeler söz konusu oluyor ve kanal tedavileri yapılıyor. Öncelikle diş çürümeleri neden oluyor ve tedavi süreçleri nasıl ilerliyor? Biraz dinleyebilir miyiz sizlerden?
Diş çürümeleri karyojenik bakterilerin ağızda bulunmasından dolayı zamanla asitli gıdalar, şekerli gıdalar, mayalı gıdalar, bunlar diş çürümelerine daha fazla sebep oluyor. Diş çürüyen hastalarımız duruma göre, çürüğün büyüklüğüne göre dolgu ya da kanal tedavisi, onu burada kliniğimizde biz belirliyoruz. Hatta duruma göre maalesef diş çekime de gidebiliyor. Yani bizim hastalarımızın insanlar olarak dikkat etmemiz gereken şey dişlerimizi düzenli fırçalamak. Aslında en temelde bu dayanıyor.
Harika. Şimdi hocam aslında diş çekimi yapıyoruz dedik. Buna da özellikle vurgu yapmak istiyorum. Peki dişlerimiz çekildikten sonra nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Diş çekimi yapıldıktan sonra mümkün olduğunca uzun Bir zaman geçmeden diş boşluklarının doldurulması gerekiyor. Bunun için de biz implant tedavileri yapıyoruz. Titanyum vidalar çeneye adapte oluyor. En basit şekilde anlatayım. Titanyum vidaları çeneye adapte olduktan sonra belli bir süre bekliyoruz. Daha sonra hastamızın başka dişlerine hiç zarar gelmeden dişlerini tedavi etmiş oluyoruz.
Harika. Bu noktada aslında hocam kemiklerde çok önemli diyebiliyorum. Peki bu noktada kemik erimesi olduğu takdirde tedaviye nasıl ilerliyoruz?
Röntgenini çektiriyor. Daha sonra duruma göre biz tomografi istiyoruz. Eğer ki hastamızın kemiği iyi durumdaysa implantı yerleştirebiliyoruz. Fakat kemik istediğimiz durumda olmadığı zaman da implant o hastaya yapılmıyor. O yüzden hastalarımız diş çekiminden sonra fazla gecikmeden diş tedavisi yaptırmalı. Buradan onu önereceğim.
Harika. Şimdi hocam peki implantta düşme gibi bir durum söz konusu olduğu takdirde tedavi süreci nasıl ilerliyor?
İmplant şimdi kendi dişlerimizin nasıl bir ömrü varsa ağız içine yerleştirdiğimiz implantların da öyle bir ömrü oluyor. Yine diyelim ki implant uzun yıl kullanıldı, uzun süre kullanıldı ve düştü. Tekrardan uygun bir kemiğe implant yerleşebiliyor. Burada çok olumsuz olmaya gerek yok.
Peki hocam bu süreç ne kadarlık bir süreçtir? Çünkü özellikle yurt dışından gelen insanlar var. Zaman kavramı onlar için çok kıymetli.
Diyelim ki hastamızın kemiği müsait, uygun bir kemik var. Yerleştirdiğimiz implant da oraya çok güzel osteointegre oldu. O durumda biz hastamızı bir hafta 10 gün içinde dişlerini teslim edip gönderebiliyoruz erken yüklemeyle beraber.
Harika. Aslında kısa zamanda bütün tedavi sürecini yapmış oluyoruz demiş olalım. Hocam özellikle hastalar implant yaptırırken nelere dikkat etmeli?
Hastalarımız implant yaptırırken öncelikle bir güven ilişkisi oluşuyor bizim hastalarımızla aramızda. Güvendikten sonra da implantın kalitesi, hekimin becerisi ve kemiğin kalitesi bizim 3 faktör etkili oluyor aslında. Hastalarımız implant yaptırdıktan sonra oranın bakımına dikkat etmeli. Daha sonrası zaten kemiğin kalitesine bağlı olarak implant tutmuş olacaktır.
Şimdi Abdullah Hocam özellikle bir konuya daha değinmek istiyorum. Gülüş tasarımı. Peki bu noktada sizlerden biraz dinleyelim de istiyorum. Gülüş tasarımı nedir?
Gülüş tasarımı daha çok estetik beklentisi olan hastalarımıza ön dişlerinden ufak kazımalar yaparak yaptığımız bir tasarımdır. Şöyle anlatayım. Dişlerinde çapraşıklık olan hastalar, çürük olan hastalar, özellikle ön dişlerde bu tarz şikayetler varsa belli başlı dişlerden destek alarak ön tarafa beyaz, parlak, gayet güzel hastamızın isteğine göre istediğimiz gibi diş tasarlayabiliyoruz.
Harika. Bu noktada aslında hastanın istekleri çok önemli ama aynı zamanda burada surat hatları da çok önemli diye düşünüyorum. Çünkü günümüz sosyal medyaya giriyoruz. Sosyal medyadan bir sürü insanın gülüşlerini görüyoruz ve diyoruz ki bu noktada evet bizim de dişlerimiz böyle olmalı. Bu noktada sizlerin yönlendirmesi çok önemli diye düşünüyorum hocam. Peki burada gülüş tasarımı yaparken nelere dikkat ediyoruz?
Gülüş tasarımı yaparken hastamızın öncelikle kafa yapısı, cinsiyeti, gerçekten bu da çok önemli. Bizden beklentisi diş rengi, dişi köşeli mi olsun, oval mi olsun, küçük mü olsun, daha iri dişler mi istiyor? Bunu hastamızla istişare ederek tasarlıyoruz. Hastamız zaten bize güvendiği zaman çok güzel sonuçlar çıkıyor sonunda. Yani çok güzel dişler çıkıyor.
Harika. Peki hocam, bu noktada gülüş tasarımı yaptığımız takdirde daha öncesinde bizler yüzümüzde gülüşümüzü görüp ona göre mi başlıyoruz işlemleri, yoksa tamamıyla bizler ne gördüysek o şekilde mi çıkıyor sonuç?
Hastalarımıza daha önce tedavisini yaptığımız işleri gösteriyoruz. Zaten o işleri gören hastalarımız genelde bize olumlu dönüyor. Benimki şöyle olsun, benimki böyle olsun. Hastamıza 4-5 tane seçenek gösterdiğimiz zaman onun da hemen hemen fikri oluşuyor ve sonunda da onun gibi bir iş çıkıyor diyebilirim.
Harika. Peki süreçten de biraz bahsedebilir miyiz hocam?
Gülüş tasarımı düşünen hastalarımızda hastamız ilk geldiği zaman gerekli diş kesimleri yapılıyor. Onun dışında bir hafta içinde dişlerini teslim ediyoruz. Yani bir haftalık bir süreç aslında bu.
Peki hocam, tedavi sürecinden sonra nelere dikkat edilmesi gerekiyor?
Şimdi yine fırçalamaktan bahsedeceğim. Hastalarımız nasıl ki normal ana dişlerini her zaman fırçalıyorsa, diş ipi yapıyor, bakımını yapıyorsa kaplamaları, gülüş tasarımında yaptığımız zirkonyum dişleri de aynı şekilde bakmakla yükümlü. O şekilde fırçalayıp bakımına dikkat ettikten sonra ekstradan hiçbir şeye dikkat etmesine gerek yok.
Peki Abdullah hocam, buradan son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Şunu söylemek isterim. Mutlaka 6 ayda bir diş muayenesi olsunlar, bizlerle görüşsünler, dişlerine baktırsınlar. Ne gerekiyorsa hani en ufak çürükleri, diş taşlarını burada erkenden tedavi etmek her zaman daha sağlıklı olacaktır diyeyim son olarak. Teşekkür ediyorum sizlere de.
Bizler çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Efendim bizler Abdullah hocamızı programımızda ağırladık. Şimdi ise Muhammed hekimimiz var yanımızda. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve kendileri bizlerle hangi kıymetli bilgileri aktaracaklar hep birlikte öğrenmiş olalım. Muhammed hocam, tekrardan sizler de programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi hocam sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce sizleri bir tanıyabilir miyiz?
Ben MUHAMMED YÜCEL, diş hekimiyim. 1999 doğumluyum. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde 2022 yılında mezun oldum. Hemen hemen 2 senelik hekimim ve 1 senedir de burada aktif olarak çalışıyorum.
Harika. Hocam özellikle ben sizlerle diş taşları ile alakalı konuşmak istiyorum. Diş taşları nedir ve neden oluşur? Biraz dinleyebilir miyiz sizlerden?
Şimdi diş taşı oluşumunun temel sebebi ağızdaki tükürüğün yoğunluğudur. Ve bununla beraber hastalarımızın bakımı.
Hocam diş taşlarımız oluştu. Bu noktada tedavi süreci nasıl ilerliyor? Biraz bunları da dinleyebilir miyiz sizlerden?
Öncelikli tedavisi diş taşı temizliğidir. Detertraj dediğimiz işlemdir. Bu işlemle biz oradaki taşları mekanik bir kuvvetle temizleyip ardından polisajını yapıp tedaviyi bitiriyoruz. Basit bir tedavidir. Ardından da hastalarımızda çok fazla ağrı kalmaz.
Harika. Peki hocam tedavi sürecinden sonra dikkat etmemiz gereken hususlar var mıdır?
Dikkat etmemiz gereken tek şey diş bakımı. Yani tedavi ardından hastalarımızın mutlaka diş fırçalama işlemlerini, diş ipiyle temizleme, onun haricinde ağız içi gargaralarla diş bakımlarını yapmalarını istiyoruz.
Harika hocam, özellikle bir konumuz daha var ki çok fazlasıyla aslında tartışılıyor. Diş beyazlatmak zararlı mıdır? Biraz dinleyebilir miyiz sizlerden konuyu?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Diş beyazlatma işleminin neden zararlı olduğu düşünülüyor. Diş üzerinde bir asitlemeden dolayı üzerindeki yapının zayıfladığı düşünülüyor. Lakin biz bir diş taşı temizliğinde bile bu dişin üstündeki mineye zararlar veriyoruz. Bu verdiğimiz zararlar zaman içerisinde vücut telafi edip hayır hasta bakımı da yine aynı şekilde düzenli olarak yaptığı takdirde buradaki problemler düzeliyor. Hastanın tedavi ardından düzenli olarak bakımı, diş fırçalamasıyla bu zararlar tolere edilebilir.
Harika. Aslında bu noktada bir güzel gülüş istiyorsak ufak tefek zararlar veriyoruz ama tabii ki de bunlar toparlanabilen şeyler demiş olalım. Hocam özellikle bir konuyu daha konuşmak istiyorum ben sizlerle. Zirkonyum. Öncelikle bir zirkonyumu açalım, sonrasında tedavi sürecini sizlerden biraz dinleyelim. Zirkonyum nedir peki?
Şimdi zirkonyum dediğimiz şey bizim yıllardır yaptığımız porselen, metal destekli porselenin metal yerine içerisinde zirkon dediğimiz taşla yapmamızdır. Zirkonyum bizim diş eksikliklerinde kullandığımız o bölgedeki diş eksikliğini kapatmak için bir tedavidir.
Peki bu noktada hocam hangi hastalara uygulanabilir? Biraz dinleyebilir miyiz sizlerden?
Şimdi <clears throat> zirkonyumun temel amacı söylediğim gibi estetik olarak güzel bir iş çıkarmaktır. Bunu da estetik beklentisi yüksek olan hastalarımızda özellikle de ön grup dişlerde kullanıyoruz. Aktif olarak kullanıyoruz.
Peki hocam süreçten biraz bahsedebilir miyiz? Estetiğe dayanıyor aslında işin özü. Bu noktada gurbetçi insanlar çok fazlasıyla var bölgemizde. Hızlı bir şekilde tedavi süreçlerini ilerletmek istiyorlar. Peki ne kadarlık bir süreçte bizler muazzam gülüşlere sahip oluyoruz?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Zirkonyum dişi yapılması için diş üstünden bir miktar dentini, mineyi kaldırıyoruz.
Ardından ölçü alıp bu ölçüyü laboratuvara gönderiyoruz. Tasarım yapılıyor ve hastamıza teslim ediyoruz. Ortalama süremiz 5 ila 7 gündür. Bazı aksilik olduğu zamanlarda bu 10 güne kadar çıkmaktadır.
Hızlı bir şekilde aslında süreci bizler burada yönlendiriyoruz demiş olalım. Hocam özellikle zirkonyum ve metal bazlı porselenlerin uyumundan bahsetmek de istiyorum biraz sizlere. Hastalar bu noktada nelere dikkat etmeleri gerekiyor, biraz dinleyebilir miyiz sizlerden?
Şimdi metal destekli kron ve zirkonyumun arasındaki temel fark estetik ve dayanımdır. Bu konuda metal destekli kronların dayanımı daha fazladır. Zirkonların dayanımı biraz daha azdır. Ama en başta dediğim gibi zirkonyumun da estetik olarak görünüşü daha güzeldir.
Harika. Bu noktada tek fark aslında estetik görünümleri.
Estetik ve dayanım. Yani şunu söyleyeyim, mesela bir arka diş mevzu olduğu zaman kesinlikle biz metal destekli kron tavsiye ediyoruz. Sebebi içerisindeki metalin zirkona göre daha dayanıklı bir madde olması.
Harika. Bu noktada aslında dayanıklılık da bizim için çok önemli. Çünkü bazı insanların diş doktorlarına karşı fobileri olabiliyor. Peki hocam bu noktada özellikle korkan hastalarımızın stres yönetimlerini sizler nasıl sağlıyorsunuz?
Öncelikle şunu söyleyeyim, yapılan hiçbir tedavide hastalarımız kesinlikle bir ağrı hissetmiyor. Sadece en başta gerek duyduğumuzda yaptığımız anestezi iğnenin ağrısından hastalarımız şikayetçi. İğneyi yaptığına kadar bir uğraşımız, bir çabamız oluyor. Burada hastayı sakinleştirmek, müzik açmak, hastanın hayat hikayesini dinlemek diyelim. Ondan sonra bu tür şeylerle biz hastalarımızı yumuşatıp, rahatlatıp ardından anestezisini yaptığımızda zaten hastanın herhangi bir korkusu kalmıyor.
Harika. Bu noktada aslında stres yönetimini de çok güzel sağlamış oluyoruz demiş olalım. Şimdi Muhammed Hocam, özellikle değerli izleyicilerimiz mutlaka sizlere ulaşmak isteyeceklerdir. Peki sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler?
Bizlere ulaşmak isteyen hastalarımız muayenehanemiz Kayseri merkezde Düvenönü Meydanı'nda bulunmaktadır. Onun haricinde internet adreslerimizden, sabit telefonumuzdan bizlere ulaşabilir.
Harika. Aslında sizlere ulaşım da çok kolay demiş olalım. Peki hocam buradan son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Son olarak şunları söylemek istiyorum. Diş tedavileri eskisi gibi artık 3-4 ay, 1 sene süren tedaviler değildir. Teknolojinin gelişmesiyle artık biz hastalarımıza kısa süre içerisinde büyük tedaviler yapabiliyoruz.
Harika. Bu noktada aslında tamamen teknolojiyi de kullanıyoruz. Hızlı bir şekilde burada hizmet veriyoruz demiş olalım. Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum efendim. Ben de teşekkür ediyorum.
Ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım. Efendim bizler size alanında uzman olan değerli hekimlerimizden öğrendiğimiz bilgileri dilimiz döndüğünce aktarmaya çalıştık. Sürçülisan ettiysek affola, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, seyirde kalın. Hoşça kalın.